Merhaba arkadaşlar, yine bir videoda birlikteyiz. Evet, ben Hatice Açarı, önce ben başlıyorum bu sefer. Hatice Açarı, 38 yaşındayım ve bir biyoloğum. 3 yıldır Herbalife ürünlerini hayatıma katarak yeterli sıvı tüketimi ve düzenli aktiviteyle sağlıklı besleniyorum.
İsmim Serdal Açarı. 39 yaşındayım. 3 yıldır Herbalife ürünleriyle besleniyorum. Makine mühendisiyim. 1,5 yıldır full time bu işi yapıyorum eşimle birlikte. Burası da bizim beslenme kulübümüz.
Ben 2,5 yıldır full time çalışıyorum. Benden bir sene sonra full time'a geçtim.
Çünkü mesleğimi bırakmak kolay değildi.
Evet, makine mühendisliği değil mi? Aman Allah'ım. Bir daha sakın dönme o mesleğe. Çok sinirli bir adam oluyorsun onu yaparken.
Yani en sevmediğim işti.
Tamam. Evet, şimdi ne anlatacağız? Ne yapacağız bugünkü videomuzda? Evet. Shake ve çay. Şimdi.
Bunları böyle sade yapıp yapıp gösteriyoruz ama bunlarda neler yapılıyor, neler yapılıyor. Biz sadece shake yapacağız.
Bakın mesela zaten bir puding videomuz var. Şuradan şöyle göstereyim hemen. <laughs> Şurada şu gördüğünüz shake pudingin görseli ama zaten bununla ilgili bir videomuz var. Bu da pankek. Pankekle ilgili de bir video çekeriz. Pankek videomuz yok. Şu an siz göremiyorsunuz ama pankekin hemen üstünde bir shake waffle'ımız var. Bilmiyorum Serdal. Heh. Shake waffle'ımızın videosu da benim oğluşumla yaptığım, ufaklığımla yaptığım bir videom var. Mutlaka mutlaka izleyin o waffle videosunu. Çok harika şeyler çıkıyor. Tabii işte sıcak çikolatamız var, çayımız var. Böyle böyle. Biz şu anda sizlerin pratik yapabileceğiniz pratik yemeklerinizi gösteriyoruz. Hani her an yolda, sporda, parkta, otobüste, dolmuşta, her yerde hazırlayabileceğiniz şeyleri gösteriyoruz. Amacımız bu. Evet, şimdi her zamanki gibi çayımızı alıyoruz ve böyle ellerim titreye titreye <laughs> gıdım gıdım dermişim. Bardağımıza koyuyoruz. Arkasından üstüne suyumuzu böyle o sıcak suyla var ya bak direkt. Çayı niye önce koyuyoruz biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Bilenler var mı? Çayı niye önce koyuyoruz da sonra su koyuyoruz?
Şimdi normalde çay demlensin diye öyle yaparız ya, o şekil yani.
Heh.
Sıcak su içine atmış olsam mesela toz yukarıda kalabilir. Sıcak suyun üzerine döktüğünüz zaman.
Dolayısıyla da karıştırmak gerekecek.
Ha, karışma.
Yani uğraşacaksınız yani.
Ha, demleme olayı işte, hani çayı önce koymanız lazım, üzerine su eklemeniz lazım. Çay demlerken de öyle yaparız.
Evet, bu çayımız. Ben de şuradan kendi çayımdan bir yudum alayım.
Bu çay.
Evet, şimdi gelelim shake'imize. Bugün yapacağımız shake'imiz fındıklı shake. Evet, şimdi şöyle, bu da böyle çok tatlı bir Ramazan shaker'ımız. Sadece sütle yapacağım bunu arkadaşlar. 250 mililitre. Bugün milli marketimizden alınan süt değil. <laughs> Milli markamız değil. Sütümüz. Ama bir şey söyleyeyim, gene milli marketimizden aldık o sütü. <laughs> Oradan aldık. Yarım yağlı süt olarak bu kalmıştı. Bakın böyle gözünüzün önünde böyle fındıklı shake'imizi atıyoruz. Bunun kendi tadı bile muhteşem. Fındıklı. Harika bir lezzet. Normalde ben fındıklıyı çikolatayla karıştırdığımı daha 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 çok seviyorum. Ama bunun içine arkadaşlar, mutfağınızda şef sizsiniz. İçine ne koymak istiyorsanız tarçın olur, zerdeçal olur, Türk kahvesi olur, sade Nescafe olur, Hindistan cevizi olur. Ne istiyorsanız bitter damla çikolataları olur.
Bir de şöyle kafanızda çeviriyorsunuz, tamam.
Tabii. Ondan sonra da kafaya da böyle vuruyoruz. Bak şöyle mi vuruyoruz, böyle vuruyoruz. <laughs> Değil mi? Kafa kabak olunca. Bunu daha iyi karıştırmışsın. Evet. Harika. Ne yapıyoruz? Bu yemeğimiz. Acil durumlarda yemek bulamadığınız yerde.
Yani bir kahvaltı bu kadar kısa. Yani 3-5 dakika.
Evet.
Hani öyle oturup yarım saat, bir saat böyle oturup yemek hazırlama falan filan, bir de ona oturup bir saat, yarım saat yemek yemesi falan değil.
Aynen.
Bu kadar.
Bu kadarcık.
3-5 dakika.
Ve yani sağlıklı beslenmek ve ideal kilonuzu korumak için günde bir öğün tüketiyorsunuz ya bunu. Akşam eve geldiniz saat 8.
İçerisinde.
O saatte yemek yapmaya kalksanız 9-10. Onu yiyeceksiniz. Üstüne bir de yemek uyumadan 2-3 saat önce yemek yemiş olmanız gerekiyor. Uyumayayım yemeğin üstüne diye bekleyeceksiniz. Dinlenebilir misiniz? Dinlenemezsiniz. Akşam geldiniz saat 8.
Yani hem zamandan tasarruf ediyorsunuz, hem sağlıklı bir yemek yemiş oluyorsunuz, hem de fazla kilolarınız varsa sağlıklı beslendiğiniz için de bundan kurtulmuş oluyorsunuz.
Bak bu kadarcık. Kesinlikle. Şeyler de hazırladım. Bu kadar basit yani. Hemen böyle koy çalkala iç. Yemek bitti. Sabah da kalkıyorsunuz, kendinizi muhteşem hissediyorsunuz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.